23 Mart 2023 Perşembe mi oldu ya bugün? Günleri karıştırıyorum artık. Perşembe günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hıdır, Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Evet, Sesli Gazete'nin introsunda ne söyleyebiliriz? Ramazan gelmiş, hoş gelmiş, hoş gelmemiş. Ona siz karar verin artık. Ramazan geldi. Şimdi Nevruz'da, 2 gün önce Nevruz'du. Nevruz Pirozbe. Şimdi ben bazen hatırlatıyorum, bazen hatırlatmıyorum, bazen hatırlıyorum, bazen hatırlamıyorum. Bir iki arkadaş da Nevruz'u niye hatırlamadın? Yani ne bileyim yani onun için açmıyorum ki ben kamerayı yani bugün nedir günlerden bilmiyorum ya, bakmıyorum, öyle haberlerde görürsem aklıma geliyor yani. Neyse, onu kutlayanların da Nevruz'u kutlu olsun, Ramazanınız da hadi mübarek olsun. Zaten ben çocukken bir camiye gittiğimde hatırlıyorum, bir imam söylemiştir. Ramazan'ı en çok şeytanlar sever. Şeytanların en çok sevdiği ay Ramazan. <laughs> Ramazan ayıdır. Ramazan'da uğraşacak çok Müslüman bulur filan diyor. Onun için <laughs> akp de en çok Ramazan ayını seviyor. Göreceksiniz bakalım bu Ramazan boyunca ne inciler olacak. Sahurda evler basılacak, çoluk çocuk gözaltına alınacak. İnsanların rızkına çökülecek. Neler neler. Ramazan'da hiç sektirmez yani böyle şeyler akp. Neyse, ben Sesli Gazete'ye geçeyim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hümmetinin liderini yine bir canlı özel röportaj yapmışlar kendisiyle. Dolayısıyla çok konuştu yine her zaman olduğu gibi gırtlak ağası. Çok konuşunca da çok da saçmaladı. Yani ne kadar konuşursa o kadar saçmalıyor. Şimdi bu tabii özel röportaj, canlı falan diyorlar bunu ama arkasında sonradan ortaya çıkıyor ki aslında akşam 8-9 mesela yayınlanış saati. Canlı diyorlar ama işte arkada pencereden, perdeden gündüz vakti çekildiği falan belli oluyor. Ümmetinin lideri tabii maksat halka sesleniş falan değil. Maksat onu sürekli parlatmak, sürekli övmek. Ya siz ne kadar güzel insansınız, ümmetimizin lideri, siz ne kadar, ya kravatınız ne kadar güzel, siz ne kadar böyle dinç durabiliyorsunuz. Bunlar önüne işte koyuyorlar Abdülkadir Selvi, Barlas bilmem ne, ne varsa, ne kadar yalaka varsa. <coughs> Hadi beni övün falan diye başlıyorlar. Onlar Ahmet Hakan şusu busu. Şimdi ümmetinin lideri ve yani hangi birisini alalım, hangi birisinden bahsedelim değil mi? Şey diyor, ne diyor? İlkokullarda çocuklar kitap bulamıyordu, kitap. Biz kitabımızı bulamazdık. Bugünler CHP'nin günleriydi. Her şeyi de CHP ile ilişkilendirecek. Zaten maksadı o. CHP ile ilişkilendirmek için bunu yapıyor.
İşte tek parti zamanı, tek parti zamanından bugün geldik tek adam dönemine. Değil mi? O zamanlar tek parti, şimdi tek tek adam oldu. Onu hiç görmez tabii ki. İlkokullarda çocuklar kitap bulamıyordu. Peki o dönemden önce mesela Osmanlı'nın son dönemlerinde falan kitap buluyorlardı değil mi? Türkiye'de çok rahatlıkla Osmanlı topraklarında neyse 1923'ten önce falan rahatlıkla bulunuyordu bu kitaplar. CHP dönemi geldi, birdenbire kitap bulunamamaya mı başlandı? Yani sırf sadece bu CHP dönemine has bir şey mi? O da tabii ayrı bir muamma. Biz kitabımızı bulamazdık. Siz her zaman kitapsız olduğunuzu biliyoruz zaten. O gün de öyleydiniz, bugün de öylesiniz. İşte bunlar hep CHP'nin günleriydi. Ya ulan bahsettiğin yıllar <laughs> 1920'ler, 30'lar, 40'lar neyse yıl olmuş 2010. Hayır bir de bunu bizim sayemizde oldu. Yani bugün kitap varsa bizim <laughs> sayemizde var diye. Sen gelmeden önce okul da yoktu ülkede tabii. Biz okullarda falan okuyamıyorduk. Bir ahır çevirmişlerdi böyle okul diye öğretmen gelirdi. Öyle bir şeydi yani. Yani okul yoktu. Okul değil, daha yazı keşfedilmemişti yani. Senin sayende <laughs> yazı bulundu. Ya oraya kadar gidiyor ya. Biz inşaatta çırak değiliz. Kalfalığı da geçtik, ustalığı yakaladık. Ya bu nasıl bir lakırdıdır ya? Biz inşaatta çırak değiliz. Kalfalığı da geçtik, ustalığı yakaladık. Sen ustalığı bayağı yakaladın o sıfırlamalarla 17-25'te o ustalığı sana verdi yani bu. Senin milletin, senin vatandaşın sana verdi gerçekten dedi para çalma konusunda, sıfırlama konusunda o milyonları bayağı bir usta olmuşsun dedi. Sana o sıfatı, o payeyi verdi. O zamandan beri de seni hiç indirmedi. Hep sırtında taşıyor o milletin. Bravo o milletine. Şu lakırtıya bak ya. En düşük emekli aylığını 7500 liraya yükseltme kararı aldık. Milletimize, tüm emeklilerimize hayırlı ve uğurlu olsun. 7500 liraya yükseltme kararı aldık. Ulan zaten 9000 lira asgari ücret. Demek ki yani 9000 liranın da altında bir paraya 7500 liraya emekli geçinecek diyor. Bunu da böyle Twitter'dan falan duyuruyor. Yani geçim sınırını daha düşük bir sınırda bir miktarı sanki çok büyük bir maaş veriyormuş gibi bir de bunun tweetini atıyor. Yani bunu böyle bir şey olsa utanırsın değil mi lan, ben 7500 lira veriyorum emeklime. Oysa ki asgari ücret bile açlık sınırının altının altı 9000 lira, 9000 küsür lira. Ben 7500 bir de bununla övünüyorum yani. Ya umurunda değil o, bunun büyük bir övünç kaynağı. Destansı, evet. Destan yazdık diye bunu söylersiniz. 7500 lira emekli aylığı veriyordu ümmetinin lideri falan diye.
Hümmetinin lideri devam ediyor. Yüz yüze eğitim açıklaması. Online sistemle biraz daha devam edelim diyoruz. Bak böylesi önemli bir konu. Bütün gençliği, ülkeyi, ülkenin eğitimini ilgilendiren bir konuda adamın yaptığı şu, yani laubali, çok lakayt. Hadi bir çay koy, bir demle de bir çay içelim nevinden bir açıklama. Böyle bir şey olabilir mi? Online sistemle biraz daha devam edelim diyoruz. Yani etsek mi acaba ya? Ya aslında olabilir ya. Biraz daha mı devam etsek acaba? Biraz daha devam <laughs> edelim diyoruz. Yani bunlar da işler böyle işliyor. Eğitim, hukuk, sağlık. Bu böyle çıkıyor. Ya bence biraz gideri var bunun. Hadi biraz daha devam edelim falan, o şekilde ülkeyi <laughs> yönetiyor bu adamlar. Yani bilen bir kişiye soralım. Öğrencilerin durumlarına bakalım. İşte bu işin sorumlusu kimdir? Bunları bir toplayalım falan. Yok öyle bir derdi yok. Tek adam. Tek adam. İstanbul Belediye Başkanı iken İstanbul'a girişi vizeye tabi tutma gibi tezim vardı. İstanbul'a her gelen rahatlıkla girsin, bu olamaz. İstanbul'a girmenin bir bedelinin olması lazım. Tabii ya. Öyle varoşlar maroşlar, onları kaldıralım yani. Biz buraları parselleyeceğiz zaten. Biz o beşli çete falan buraları kapatmak istiyoruz. Öyle önüne gelen girmesin bu şehre kardeşim. Şimdi bu fikir şu anda Londra'da galiba böyle bir şey varmış. Öyle diyorlar, bilmiyorum Londra'ya. Gerçi ben gittim de ya arabayla girerken bir şey ödüyormuşsun. Biz arabayla gitmediğimiz için, trenle gittiğimiz için bilmiyorum. Bazı şehirlerde var. Şimdi ama bu ümmetinin liderinin böyle bir planı varsa bunun böyle ülkeyi kalkındırmak, ülkenin menfaatine olan bir şey için söylemez. <laughs> Kendisinin bir oradan bir beklentisi vardır. Ülkenin işte hazinesi artık tam takır kuru bakır. Ne yapalım edelim, milletten bir daha vergi koyalım. Vergi koyamıyorsak suyunu çıkartalım filan, onun bir daha vergisini isteyelim biliyorsunuz. İstanbul'a girenden vergi alma, işte vize alma <laughs> filan, neyse bu da enteresan bir şey. Bana şeyi hatırlattı bu 16. Louis zamanında Paris'te var olan surlar varmış. Onların kalıntılarının üzerine yeni bir duvar inşa ediyorlar. Ve Paris'e her girenden vergi almaya başlıyorlar. Paris'e her girenden vergi almaya başlıyorlar ve Parisler bundan hiç memnun olmuyorlar. Yani zaten bu 1789 devriminden bir 15-20 yıl önce falan oluyor bu hadise. Bildiğin işte artık ekonomiyi düzeltmek için, ekonomi çok kötü, Fransa ekonomisi. İşte bildiğin bir duvar örüyorlar. Artık Paris'e girerken vergi vereceksiniz falan diyorlar. Onun hikayesini de hatırlatın, bir yeni açtığım kanalda anlatayım. Bu ümmetinin liderinin derdi de o. Yani kasaya bir şeyler girsin. Artık yeni vergi ne koyacaklarını şaşırdılar. Böyle bir şey yaparsak belki dolar. Ben bütün şehirlere koy mesela. Değil mi? <laughs> İnsanlar şehirlerin dışına çıkart onları. Şehir dışında yaşasınlar. Bütün şehirlere koy mesela öyle bir şey.
Mesut Özil futbolu bıraktığını açıklamış. İyi olmuş. Zaten futbolu onu çoktan bırakmıştı yani. Yani Mesut Özil futbolu bırakmasına gerek yok. Yani o bırakmasa da zaten futbolu onu çoktan bırakmıştı. <laughs> Adam hem futbolculuk kariyerine yazık etti. Kim ümmetinin lideri kime dokunsa o cenabetliği geçiyor, o bereketsizliği. Değil mi? O adam Real Madrid'de oynuyordu. Alman milli takımında Brezilya'ya 7 atan takımda oynadı filan. Sen git zirveden ümmetin lideriyle bir el tokalaş değilse ondan sonra geldiği hale bak adamın ya. İyi Partili Ağıralioğlu, devletin şerefli makamlarını bölücülerin pazarlığı haline getirdiler. Kurucusu olduğumuz masada bize pusu kurulmasından rahatsızız. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığından rahatsız değiliz ama dayatılan adaya karşıyız. Yani işte HDP ile niye işte işbirliği yapıyorlarmış bilmem neymiş, hala onu konuşuyor. Yani adamların derdi bak Muharrem İnce'sidir, budur. Bunların içerisinde İyi Parti, CHP falan. Mesela ben işte Kılıçdaroğlu'nun severim yani, takdir ederim. Şu ana kadar bir fırsat verilmedi. İlk önce bir fırsat verelim, ondan sonra hırsızlık yapmaya başlar, rüşvet almaya başlar. O zaman biz de başlarız yani. O meselenin ayrı bir boyutu. Ama Türkiye'de bugüne kadar başbakanlık falan yapmamış bir adam. Şimdi bu adamı seviyorum, tutuyorum ben ama Kılıçdaroğlu'nun partisinde iyi adamlar olduğu gibi çok yamuk da adamlar var. Aynı işte bu Ağıroğlu kalibresinde. İşte ümmetinin liderini sanki muhalif gibi gözüküp bildiğin söylemleriyle ümmetinin <laughs> liderini destekleyen, aynı havuz medyasından bir gazeteci gibi, bir troll gibi, bir AKP'li milletvekili gibi onun diliyle konuşan adamlar var yani CHP'de. İşte bunların içerisinde o eski Ergenekoncusudur bilmem ne bileyim var yani, var. İyisi de var, kötüsü de var. Bir Şahin kanadı var, bir bilmem ne kanadı var yani bunların içerisinde. İş yaptırmayanlar, hep böyle engel olanlar. İyi Parti'de de bu var. İyi Parti'de de işte bu. Zaten elenenler elendi işte Ümit Özdağ'dır bilmem nesidir falan ama onlar hala çirkefliklerine devam ediyor biliyorsunuz. Bu adam da sanki sonra da çıkmış diyor ki ben kendi adıma konuşuyorum, partimin adına konuşmuyorum diyor. Ulan bu kadar şey söyledikten sonra zaten senin bunu düşünmen lazım, akletmen lazım. Ya ben bunu söylersem şimdi partiye zarar veririm demen lazım. Sen şimdi partinin içerisindeki işte bilinen bir adamsın. Çıkıp böyle konuşman bu dengesizlik değil mi yani? Yani sen ne olsun istiyorsun? Yani şey devam mı etsin? Bu rejim devam etsin, Tayyip Erdoğan rejimi devam etsin istiyorsun sen. Bize dayatılan bir ya dayatılan birileri elbette memnun olmayacak yani. Ulan biz bile burada video yapıyoruz. Herkes beğenmek zorunda değil. Beğenmiyor yani. İnsan beğenmiyor. Başka bir şey yapıyoruz. Müziğini değiştiriyoruz. Başkası beğeniyor. Öbürküsü bu sefer beğenmiyor. Her şeyi herkes beğenmek ve beğenmemek durumunda değil yani. Bir aday olacak. Bir aday olacak. O da işte Kılıçdaroğlu en yakın oydu. Onu seçtiler. Tamam sen beğenmeyeceksin ama şu rejim gidene kadar bir şeylere yani ne bileyim katlanmak zorunda. Katlanmak zorundayız hepimiz. Yani gidip böyle çıkıntı çıkıntı yok işte bilmem bölücülerleymiş bilmem ne. Kardeşim bu bir parti. Siz bunu siyasetçi olarak partileri normalleştirmediğiniz sürece herkes birbirine terörist bilmem ne falan demeye devam edecek. İsmail Ağa fetva hattı Nevruz kutlamasının haram olduğunu söyledi. Lan senin dinin sana, benim dinim bana. Bunlar işlerine geldiği zaman işte bizim işte Hristiyan komşularımız zamanında gelirdi işte Ramazan bayramımızı kutlardı. Çok seviyorsun değil mi? Böyle şeyleri söylemeyi çok severler. Ama sen gidip başka bir işte Hristiyan komşunun, Yahudi neyse onu kutlarsan mesela onunla birlikte o çok kötü bir şey. Haram. Neye göre yorumunu yapıyorsun yani? Ona da destek olarak işte peygamber böyle yapmıştı bilmem ne filan. Kardeşim şimdi o devir değil yani. O zamanlar insanlar bir yerden bir yere gidebilmek için, en yakın insan topluluğunu görebilmek için günlerce deve sırtında neyse seyahat ediyordu. Ve şimdi her şey yakınımızda. Toplumlar iç içe. Bütün işte bir sürü dinden, bir sürü etnik kökenden insan bir ülkede, bir şehirde yaşıyor yani. Ya böyle bir saçma bir şey olabilir mi ya? Sen kutlama. Ayı. Evet, ne diyor? Yine Ahmet Özal, yaptırdığımız anketlerde oy oranımız %25'in üzerinde görünüyor diyen Cumhurbaşkanı adayı Ahmet Özal imza kampanyasında henüz 100 imzaya ulaşamadı. Ulaşmış ya, demin baktım 204. 204 <laughs> imza olmuş. Yazık ya. Şimdi böyle haberleri yapıyorlar, üzülüyorum ha. Gerçekten yani mesela sürekli mitoman adamlar vardır ya, yalan söylemeyi sever. Ama çok bariz <laughs> yalanlar, böyle yalan söyler. Herkesin içinde bilirsin onun yalan söyler ama rezil etmemek için bir şey demezsin. Sonra bir tanesi çıkar onun yalanını suratına vurur. Be yapma be kardeşim, işte adam hasta yani. Adam hasta. Bu da böyle, bu da hasta. İnanıyor çünkü buna, saf. Saflık hastalığı var. %25 potansiyeli var, işte 125 oy alacağını falan düşünüyor. Yazık yani. Niye suratına vuruyorsun? Bırak yaşasın onunla. Muharrem İnce hesaplamasına göre ikinci tura kalamayacağını hatırlatan Fatih Altaylı'ya stratejisini anlattı. Çekilirler bakarsın üçüncü ile <laughs> birinci yarış.
Yani sen Kılıçdaroğlu'sun. Kılıçdaroğlu olarak mesela sallıyorum ikinci partisin. İşte Erdoğan'la ikinci tura kalmışsın. Çekilirler diyor. Yani üçüncüyle birinci, yani Kılıçdaroğlu diyecek ki ya ben çekileyim, Muharrem İnce yarışsın falan <laughs> diyeceğini zannediyor. İşte bu Ahmet Özal'la aralarında bir fark yok. Bir hülya aleminde yaşıyorlar. Bir gün Cumhurbaşkanı olabileceklerini düşünüyorlar. Çok enteresan ya. Bu arada bu da yani 100 bin imzaya ulaşamamış. O kadar milyonları ikna etsin falan diyordu ya dün bir önceki Sesli Gazete'de, işte beni değil, beni destekleyen milyonları ikna edin. Milyonlar, ama 100 bin imzaya daha ulaşamadı. Fatih Portakal, bu alnı secdeye değen dindarlar 21 senede Atatürk'ü ve devrimlerini unutturamadı. Bundan sonra da sitten sene, sittin sene demek istemişler galiba. Sittin sene başaramazlar, rahat olun konuşması var. Fatih Portakal diyor ki yani bak diyor bu kadar tek adam rejimi bilmem ne, laikliği falan yıkamadılar. Hala dimdik ayaktayız falan diyor. Çok saf bir adam. Çok saf. Çok saf. Kağıdın üzerinde bu ülke laiktir, demokratiktir yazınca o ülkenin laik ve demokratik olduğunu, o ülkenin laik ve demokratik kaldığını zanneden bir saf. Ya saflık değil, mallık diyebiliriz yani buna. Ülke elden gitmiş, daha ülkede ne olabilir yani? Ülkenin bir değeri kalmamış. Ülkede MİT binası açılırken bile Diyanet Başkanı, üniversite açılırken Diyanet Başkanı, işte bir başbakanlık konu, neyse yani herhangi bir kamu kurumu açılırken Diyanet'in başkanı gidiyor. Jandarmada yemin töreninde dualar ediliyor, bilmem ne yapılıyor falan. Yani bunlar olmayan şeylerdir. Sen hala ülkenin laik bir ülke olduğunu zannediyorsun. Yok artık, kalmadı öyle bir şey. Saf. Başaramadılar diyor, başaramayacaklar. Adam biliyor senin ne olduğunu. Sadece anayasadan onu kaldırmıyor. Orada duruyor. Türkiye Cumhuriyeti laik bir, işte demokratik bir hukuk devletidir diyor. O da size yetiyor zaten. MHP'li Fethi Yıldız, milletimiz 14 Mayıs'ta cevabı verecek ve attığı tokat ABD'den değil Mars'tan duyulacaktır demiş. Bu kim lan MHP'li Fethi Yıldız gibi ya? 14 Mayıs'ta. Hep bunların işi gücü zaten tokat, tekme, dayak. Hep bu yani. Hep bu. <laughs> Bunlar örnekler, metaforlar hep bunun üzerine. Bir de ABD'den değil Mars'tan duyulacakmış. <laughs> Mars'tan tokat atacaklar. CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, Adli Tıp Kurumu'nda mühendis olarak çalışan ve 11 yakınını depremde kaybeden Mesut Polat'ın görevden uzaklaştırılmasına tepki gösterdi. Be vicdansızlar, be acıma duygusunu kaybetmişler. 11 yakınını kaybeden Mesut Polat'ın konuşması var. Bu Mesut Polat arkadaşlar mühendis ya, bildiğin mühendis.
Yakınlarını da bizatihi depremde kaybetmiş. Adam şey dedi, Mesut Polat şey demiş, işte ümmetin lideri hakkınızı helal edin falan dedi ya. Helal etmiyorum ha, hakkım helal olmasın falan gibi bir şey söylemiş. Sen nasıl hakkını helal etmezsin diye adamı <laughs> görevden almışlar ya. Mühendis adam. Helal ettirmek istiyorsun. Helal edin diyorsun. Helal etmiyor. Helal etmeme özgürlüğün bile yok yani. Helal edin diyorsa helal, çünkü emir veriyor. Helal edin. Tamam helal ediyoruz demen lazım. Ona bile tahammül edemiyor adam. Kızılay'ın Afyon'daki maden suyu fabrikasında bir süre önce çekilen görüntülere bir gün ulaştı. Kızılay'ın <laughs> neresinden tutsan elinde kalıyor ya. Fabrikada maden suyunun dinlendirildiği bölümler içler acısı halde olduğu görüldü. Maden suyunun depolandığı alanda duvarların yosunlaşmaya başladığı da görüldü. <laughs> Ve biz onu Kızılay maden suyu diye içiyoruz. Bugün alacaktım Kızılay maden suyu Türk marketinden. <laughs> Sırf bu görüntülerden sonra almaktan vazgeçtim. Evet, Sesli gazetemiz de bitmiş arkadaşlar. Ben gideyim artık. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.